Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on Eylül Cuma. Merhaba. Hessen artık aşısızların kazanç kaybını ödemek istemiyor. Korona karantinası yakında aşısız insanlar için pahalanacak. Hessen eyaleti de aşı olmamış ve enfekte olduktan sonra karantinaya alınmış çalışan insanlara karantina süresindeki ücretlerini ödemek istemiyor. Sağlık Bakanı Klose, eyalet hükümetinin planları hakkında Perşembe günü basında çıkan haberleri doğruladı. Ancak bunun ne zaman başlayacağına dair kesin bir tarih verilmedi. Enfeksiyonla mücadele yasası çalışanların karantinaya girmesi durumunda kazanç kaybının karşılanmasına imkan sağlıyor. Ancak yasada aşılamayla karantinanın ortadan kalkması durumunda hak talebinin düşebileceği de belirtiliyor. Baden-Württemberg eyaleti yasadaki bu maddeye göre on beş Eylül'den itibaren aşı yaptırmayıp karantinaya giren çalışanlara karantina süresindeki tazminatı ödemeyeceğini açıkladı. Aynı şekilde Rheinland-Pfalz eyaleti de bir Ekim'den itibaren bu durumda olanlara ödeme yapmayacak. Hessen eyaleti de benzer yönde karar alacağını duyurmuştu ancak bunu ne zaman başlayacağını açıklamadı. Bavyera eyaleti her bir durumu ayrı ayrı değerlendirme kararı aldı. Berlin ise aşı olmayıp karantinaya girenlerin çalışmadıkları günlerdeki kesilen ücretlerini ödemeye devam edecek. Frankfurter Allgemeine Zeitung gazetesinde yer alan bir habere göre eyalet hükümetleri şimdiye kadar karantina dönemlerinde evde kalanlara toplam altı yüz milyon euro ödeme yaptı. Şimdi bu ödemelerin durdurulmasını isteyen eyalet hükümetleri bu şekilde aşı olmak istemeyenlerin aşı olmayı gözden geçirmelerini bekliyor. Aşı ve korona kuralları konusunda çok sert tedbirlerden yana olan S P D'li sağlık politikası uzmanı Karl Lauterbach, her aşı olmayanın aşı karşıtı olmadığını belirterek karantina günleri için tazminat ödenmesine karşı çıktı.
Büyük bir polis timiyle iki bin on sekiz yılında Hambach Ormanı'ndaki kömür karşıtı eylemcilerin ağaç evleri tahliye edilmişti. Mahkeme kararına göre uygulama yasa dışıydı. Eski bir ağaç ev sakini Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Hükümeti'nin talimatıyla ormanın bir kısmını tahliye eden Kerpen şehrine dava açmıştı. Köln İdare Mahkemesi neredeyse üç yıl sonra iki bin on sekiz sonbaharında eyalet hükümeti tarafından yangından korunma bahanesiyle ağaç evlerin tahliyesi kömür karşıtlarının Hambach ormanından çıkarılmasına hizmet etti. Başbakan Armin Laschet yönetimindeki Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Hükümeti Kerpen şehrine ve Düren bölgesine linyit karşıtlarının inşa ettikleri ağaç evleri temizleme talimatı vermişti. Gerekçe olarak güvenlik eksiklikleri gösterilmişti. Tahliye Eylül iki bin on sekizde Almanya'nın dört bir yanından gelen büyük bir polis gücünün desteğiyle gerçekleştirilmişti. Ağaç evler, ahşap barınaklar ve orman işgalcilerinin çadırlarının yıkılması polisin yüzlerce aktivisti tutuklamasıyla gerçekleştirilebildi. Tahliye için elli milyon euro harcandığı tahmin ediliyor. İlaç şirketi BioNTech önümüzdeki haftalarda beş ila on bir yaş grubu çocuklar için geliştirdiği koronavirüs aşısı için izin başvurusu yapmaya hazırlanıyor. BioNTech'in kurucusu Özlem Türeci, Spiegel'e yaptığı açıklamada şu anda üretimi hazırlıyoruz. Aşı aynı ancak dozu düşük dedi. Sonraki adımları planlayan şirket hızla onay için başvuracak. beş ila on bir yaş arasındaki çocuklar arasında yapılmış çalışmanın sonuçları gelecek haftalarda dünya çapında ve Avrupa'da yetkili makamlara sunulacak. BioNTech yıl sonuna kadar da altı ay üzeri yaştaki çocuklar üzerindeki araştırma sonuçlarını almayı bekliyor. Türeci ve Şahin gelecek haftalarda aşı olmakta kararsız olan kişileri de ikna etmek için daha fazla çaba göstereceklerini açıkladı. Almanya çapında en yüksek inzidens sayısına sahip olan Offenbach kentinde yapılan bir araştırmaya göre bulaşma riskinin artmasına tatilden dönenler sebep oldu. Kentteki inzidens sayısı hali hazırda iki yüz otuz altıyı aşmış durumda. Sadece geçen hafta yapılan testlerde beş ila on iki yaş arasındaki yüz yirmi çocuğun koronaya yakalandığı tespit edildi. Çocuklar için aşı zorunluluğu olmaması nedeniyle Offenbach'taki tüm okullarda Eylül sonuna kadar maske takma zorunluluğu getirildi.
Sınıflara yaklaşık bin hava filtresi konulmuş olması bu zorunluluğu kaldırmıyor. Hessen çapında yaklaşık bin öğrenci ve altmış öğretmen zorunlu karantinaya alındı. Robert Koch Enstitüsü son yirmi dört saat içinde elli beş insanın daha öldüğünü kaydetti. yedi günlük insidens değerinde de artış yaşandı. yedi günlük yeni korona enfeksiyonları insidensi seksen üç virgül sekize çıktı. Almanya Sağlık Daireleri bir gün içinde R K I'ye on iki bin dokuz yüz altmış dokuz yeni korona enfeksiyonu ve elli beş ölüm vakası bildirdi. R K I, pandeminin başlangıcından bu yana virüsten ölenlerin sayısının doksan iki bin beş yüz elli üçe yükseldiğini açıkladı. Hessen'de kayıtlı korona hastaları sayısında son yirmi dört saat içinde bin iki yüz doksan altı artış oldu. Aynı süre içinde sekiz insan daha hayatını kaybetti. Eyalet çapında yedi günlük insidens yüz dokuz virgül sekiz olarak kaydedildi. Aralarında Kassel'in de bulunduğu on bir şehir ve ilçe korona kurallarının sertleştirilmesinde ölçü olarak kullanılan yüz sınırının üstünde. Gelelim Kassel'e. Kassel bölgesinde kırk yedi insan daha virüse yakalandı. Ölüm vakasının yaşanmadığını açıklayan Kassel Sağlık Dairesi otuz üç insanın hastanelerde tedavi altında olduğunu bildirdi. yedi günlük insidens değeri Kassel'de yüz elli virgül yedi, Kassel Kaymakamlık bölgesinde ise altmış yedi buçuk olarak kaydedildi. İklim koruma aktivistlerinin Münih'teki I A A Mobility otomobil fuarına karşı düzenlediği mitingde polisle göstericiler arasında çatışmalar yaşandı. Yaklaşık yüz göstericinin Theresienwiese'deki bariyeri aşmak istemesi üzerine polis göstericilere karşı cop ve biber gazıyla saldırdı. Bavyera Devlet Güvenliği yirmi altı kişi hakkında soruşturma başlattı. İki yıl aradan sonra Münih'te düzenlenen I A A Uluslararası Otomobil Fuarı dört bin beş yüz polis tarafından korunuyor. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sağlık ve sevgiyle kalın ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.